Herkese selam. Ben Cansu. Bu videoyu çok beklettim. O yüzden özür dilerim sizden. Sadece birazcık zor bir dönemden geçiyorum kendimce. Bugünkü videomda size İngilizcemi nasıl geliştirdiğimden bahsedeceğim. Çünkü gerçekten çok fazla soruyorsunuz. Bundan yaklaşık 2 sene önce bu videonun aynısını çekmiştim. Ama o Cansu artık değilim. <laughs> O yüzden yenisini çekmeye karar verdim ki zaten siz de bulmakta zorlanıyordunuz aşağılara inerek. O yüzden bu videoyla tazelemiş olacağım. Öncelikle ben Anadolu Üniversitesi'nde, Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde Turizm Rehberliği 3. sınıf öğrencisiyim. Ve lisede de dil bölümünden mezun oldum. Dil bölümü okudum. Ama dil bölümünde her ne kadar kurallar öğrensek de, her ne kadar gramer öğrensek de, İngilizcenin belirli şeylerini, dediğim gibi kurallarını öğrensek de konuşmayı öğrenemiyorduk. Yani sunumu yapıyorduk, derste kalkıp konuşuyorduk ama hiçbiri yetmiyordu. Ben aynı zamanda dershaneye de gidiyordum. Daha fazla hani daha iyi öğrenebileyim kurallarını, gramerini falan diye dershaneye de gidiyordum. Ancak bunların hiçbiri size konuşma sağlamıyor maalesef. Konuşmayı birazcık da sizin sökmeniz gerekiyor eğer dış ülkeye gitme imkanınız yoksa. Ben de bunun üzerine zaten dil bölümü okumadan önce yaklaşık 14, 13-14 yaşlarımda, 14 yaşımda liseye ilk geçtiğim zaman 8. sınıfın yazında hatta bana telefon alındı. Ve bunun üzerine hani bilgisayarım dahil, eski bilgisayarım dahil, telefondan sürekli olarak YouTube'dan bir şeyler izlemeye başladım. Çok fazla oyun izlemeye başladım. Çünkü bilgisayarım artık oyun oynamayı kaldırmıyordu, 15 yıllık bilgisayar. Ve bu oyunları izlemeye başladım ve yabancı YouTuber'lardan izlemeye başladım. Joe Sugg, Jacksepticeye, PewDiePie. Zaten biliyorsunuz ama Joe Sugg'ı bilmiyor olabilirsiniz. Neyse. Bunlardan oyunlar izlemeye başladım full. Kendi kendime onların verdikleri tepkileri tekrarlıyordum kafamın içinde. Aynı zamanda dizi de izliyordum. Hatta izlemeye başladığım ilk dizi 13 Reasons Why'dı. Gerçekten 14 yaşımda başlanılması hiç doğru olmayan bir diziydi. 14 müydüm, 15 miydim, 16 miydim hiç hatırlamıyorum ama küçüktüm işte. Yani o zaman da etkilenmiştim. Çok etkilenmiştim o diziden. O yüzden küçükseniz izlemeyin o diziyi, şimdiden söylüyorum. <laughs> Gidin başka diziler izleyin yani. Diziler izlemeye başladım ve 14 yaşımda Taylor Swift'le tanıştım. Arkamda da resimleri var. Şurada. Taylor'ın şarkı sözleri, ben zaten çocukluğumdan beri şarkı söylemeyi çok seviyorum. Taylor'ın bütün şarkı sözlerini, Türkçe çevirilerini hepsini dinleyerek, ekrandan açarak. Mesela Love Story'nin şarkı sözleri diyelim ki. Taylor Swift Love Story Lyrics yazıyordum ve şarkı sözleri çıkıyordu. Şarkıyı dinlerken bu sözlere bakıyordum. Gözümü gezdiriyordum. Hangisi nasıl okunuyor? Ve ben bunu hiçbir şekilde kendim zoraki öğrenmek için yapmadım. Tamamıyla sevdiğim için yaptım. Evde sürekli, sürekli ama sürekli karaoke yapıyordum.
Ve sürekli olarak kendi kendime İngilizce konuşuyordum. 21 yaşıma gireceğim, hala kendi kendime İngilizce konuşuyorum. Yani çift dilli olduğunuz zaman, yani İngilizceyi de belirli bir seviyeye kadar iyi bilmeye başladığınız zaman kafanızın içinde zaten İngilizce konuşmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Ben lisedeyken çok iyi hatırlıyorum. Sabah okula giderken kendimi zorlardım. İşte "Why did I get up at this hour? I hate this school. I hate everything in this life. Like, I don't want to go to school at all." Böyle kendi kendime konuşuyordum ama tabii ki böyle konuşmuyordum. Çok çok daha kötü konuşuyordum. Bilmediğim kelimeler vardı ve böyle kafamın içinde bilmediğim kelime olduğu zaman gidip çeviriden bakıyordum. Bilerek hızlı konuşuyorum ki sizi yormayayım. Bu şekilde sürekli olarak kendi kendime konuşarak, dizileri, filmleri gerçekten altyazılarına ve dediği şeyi dinleyerek, bakarak ve işte şarkı sözlerini ben defterlere yazardım. Benim defterlerim de vardı. Mesela şarkının İngilizcesini bu tarafına defterimin, bu tarafına da Türkçesini yazardım. Benim bu şekilde bitirmiş 3 defterim var. Lisede sıkıldığım her zaman deftere yazı yazardım. Yalnız olduğum zamanlar olmuştu. <laughs> Öyle dizi film izledim, tekrar söylediğim gibi altyazılı. Ondan sonra bu arada ben hiçbir zaman altyazıyı kaldırıp sade olarak izlemedim. Çünkü ben zaten YouTube'da çok fazla yabancı oyun kanalları, yabancı YouTuber'lar izlediğim için onların zaten altyazısı yoktu. Oralardan birazcık öğrendim onu. O şekilde oyunları izledim yabancılardan. Diziler izledim altyazılı. Şarkı sözleri yazdım defterlerime. Sürekli sürekli karaoke yaptım. Evde kendi başıma konuştum. Ve son olarak benim lise 1'de ve lise 2'de bir sarışın bir çocuk var, Sam Des. Ona hayrandım ben. <laughs> Ona hayrandım ve onun fan sayfasına sahiptim ve onun diğer fanları da yabancıydı. İki tanesi Londra'daydı, bir tanesi Macaristan'da, bir tanesi Amerika'daydı. Onlarla arkadaş olmuş. Bu sayede de onlarla sürekli olarak Instagram grubunda sohbetleşerek İngilizce kısaltmaları, İngilizce chat'in nasıl olduğunu öğrendim. Yani mesela BTW'nun by the way olması gibi. Hani bunları nasıl konuştuklarını, nasıl kısalttıklarını bu şekilde öğrendim. Hatta bana gülüyorlardı bir ara. Çünkü çok fazla yanlış yapıyordum. Ama önemli değil, yanlış yapacaksınız. Çok fazla yanlış yaptım. İnanın bana çok fazla yanlış yaptım. Snapchat anılarımdan bile hala bazı İngilizce yazılarımı görüyorum ve diyorum ki rezilsin Cansu. Ama böyle öğrendim. Böyle sohbetleşerek ve bir tanesiyle iki tanesiyle çok yakın arkadaş oldum. Bir tanesi Macaristan'dan geldi yanıma ve beraber 2 gün geçirdik ve full İngilizce konuştuk. Çünkü ne o Türkçe biliyor ne ben Macarca biliyorum. Bir tanesi de Londra'daydı. Londra'daki de İngiliz aksanına sahipti ve onunla bir ay boyunca neredeyse her gün görüntülü konuşuyorduk. 1-2 saat boyunca. Böyle arkadaşlar edinmeniz yemin ediyorum size zor değil. Gerçekten zor değil. Her yer gavur kaynıyor. <laughs> Gavur.
Annem yüzünden gavur diyorum. Her yer yabancı insan kaynıyor yani. Bulabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Onlarla konuşmasanız bile dediğim gibi kendi kendinize konuşarak bile bir şeyleri halledebilirsiniz. Çünkü ben o kızla sadece bir ay konuştum. Ve o kızın İngiliz aksanı vardı yani mesela brother diyeceğine bravo diyor. Yani bravo. Hani böyle diyordu ve ben çok zor anlıyordum ve bu şekilde bu şekilde anlamaya başladım. Şu an mesela İngiliz aksanlı, İsveç, İskoçya İngiliz aksanlı, normal İngiliz aksanlı. Yani bunların hepsini çok rahatlıkla anlayabiliyorum. Yani benim yaptığım şeyler genel olarak bunlar. Unuttuğum bir şey var mı? Gerçekten yok. Çünkü <laughs> kafamda her şeyi oturtup tek nefeste anlattım. Eğer hızlı anlattıysam yavaşlatabilirsiniz, <laughs> özür dilerim. Videomu beğenmişsinizdir umarım. Eğer YouTube'a daha çok video gelmesini istiyorsanız lütfen ama lütfen yorumlara yazın ne çekmemi istiyorsanız, neler atmamı istiyorsanız. Çünkü YouTube'a aktif bırakamıyorum ne atacağımı bilmediğim için. Dışarı çıktığımda vlog çekmeye özen göstereceğim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.